Tamam geç geç arkaya geç Ömer, arkaya geç. Arkaya geç.
Abi benim boss free.
Oh be, bu adamın sesi geliyor kanka.
Ahir.
Ne dediği anlaşılıyor.
Evet. Öbürkünden daha iyi. Sen yoksun değil mi?
Kazmam kırıldı.
Sen de yoksun.
Ben de öyleyim şu an.
Kazmam kırıldı.
Evet evet anladım.
Bak paraşüt açıyor bir tane ibne. <laughs> Ömer dayınızı izle. Bay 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 vuruyor.
Ömer kimi?
Tamam kill çek kanka. Kill çek, kill çek. Bak kaçma.
Kimi izledi?
Şey var.
Ömer dayı.
Var mı lan pis?
Oha <laughs> ne oldu oğlum adama?
<laughs> Öldü. Adam havaya uçtu, bir şey oldu gitti ama.
Evet sırası şey anons anonsu şey et.
Ya ben
Rev yok kanka. El bitiyor. El bitiyor.
T P koptu bilmiyorum sanki.
El bitiyor. Yeni geldin, hoş geldin, el bitiyor.
<laughs> Oğlum bunlar Tayyip mi?
Yok tek sen evlensem diğerleri şu. Kanka bozsana şunun frizini.
Salak. Salak.
Diğerleri de yeni gelen var kral. Sen senin gibi yeni gelenler var.
Salak.
Geç arka tele geç. Geç arka. Geç arka duvara geç. Atıyorum. üç, iki, bir, sıfır.
E ile mi yazı yazıyorduk?
Y ile Y ile Y ile.
Nasıl yazıyorduk ya? Yo yazamıyorum.
Evet biliyorum yeni geldi ama el bitiyor arkadaşlar.
Beni bulmanın imkanı yok kanka.
Zaten yerel koruma T'ye geçecek. Koruma normalde yok. Frizde onu.
<laughs> Adam beş dakikadır aynı şeyi anlattırıyorsun.
Ya altlık bir şey yok kanka, el bitiyor ya, niye anlamıyorsun?
Frizle. Frizle.
<laughs>
Daha almıyorum.
Adam haklı bu arada abi. El bitiyor yani.
Geç geç olsan geç dombaz geç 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 dombaz geç.
Haklı zaten.
Yok koruma almayacağım, koruma T'ye geçecek. O kardeşime söz verdiğim için dedi abi bak koruma bana dedi abi dedi Serron iki olduysa beni korumalı mısın?
Koray neredesin? Yapalım.
Ben tamam dedim, söz dedim alacağım. Serron iki oldu, aldım onu.
Ya bir kere öldüreyim,
Ama T'ye
Kaçta alacaksın
bir kere
atacak herhalde.
abi?
öldüreyim normal.
Kanka normalde on yedide falan alınıyor koruma.
Oğlum bu adam Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tamam şimdi normal.
Hadi bakalım. Yok. Tamam bak.
Oğlum bu adam Recep Tayyip Erdoğan.
Aa, şey.
Evet dedim ya sana.
<laughs> Duymadım ben.
Olsan biliyorsun kanka, biliyorsun. Zaten geçecek.
Balta ver, bana balta ver.
Ağzı oynuyor ya bir de.
Balta ver lan bana.
Oğlum sen biliyorsun kanka.
Ne yap biliyor musun?
Tamam şimdi Friz.
Sen buraları şey yap, düzelt.
Kanka frizleri boz adamların.
Toprak kaz.
K Z'de kulvar.
Boz artık şu
<laughs>
Aynen.
filizleri amına kodum.
Ben de gideyim odun kasayım. Bana balta ver. Bir tane balta ver.
Pu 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 yapıyor ya. Ne oldu oğlum bu adam?
Bir dakika.
Öldü. Lan ne oldu oğlum adamlara?
Aa, K Z.
Sonra şey yap bak.
Kim öldü ya?
Gençler dombazın fazla. Diggle sesle K Z ilk bir
Puh.
Balta.
alıyorum.
Bak sonra ne yap biliyor musun? Sonra ne yap biliyor musun?
İlk bir.
Git
Oğlum
Hadi bakalım.
fırın yap.
Gelen alıyorum.
bunlar nasıl böyle gidiyor?
Yok don yok.
E,
Ben de
Double jump mı var?
Geleni alıyorum.
anlamadım.
chest'e fırın yap. Buraya koy onları.
Aha.
Sen evi
Oh.
İlki o bitirdi.
yaparken demirleri yanına.
Allah'ım sanki ikisi aynı anda geldi.
Soldaki ölecek. Soldaki ölecek.
Tamam mı?
Kanka Doktor Doom ilk yaz.
Sanki doktor ilk geldi ya.
Ya önce baltayı ver.
Ben doktor sanki gördüm. Dolek ölecek. Evet aynen.
Tamam yap.
Doktor ilk. Ben havada girdim.
Tamam bak şuraya fırın koy bir tane. Fırın yap. Şey yap. Kır kır.
Doktor sana M G verim ama ben bir daha oyun oynatacağım, tamam mı?
Ya Mustafa ne yapıyor oğlum?
Hakkına girirsem de tamam. Geç geç tamam geç kulvar kap, ben güvenmedim
M G neydi lan?
Balta ver ama ya.
hakkınıza.
M G'yi bilmiyorum ki.
Ben Friz'i hazırda tutacağım. Friz'i hazırda tutacağım.
Tamam şey bende.
Direkt gelen olsa.
Ee, sandık odası.
Gençler gene Diggle sesle başlıyoruz. Donunca tamam başla.
Oğlum Doom'un bıçağı bu.
Hadi Friz'deyim.
Sandık odası bende gel.
Aa düştü.
Friz'deyim. İlk gelen olsa hemen Friz'leyip bitireceğim oyunu.
Düşünce öldürmesi gerekiyor oğlum normalde.
Hayır.
Aa o da düştü Allah'ım.
Evet.
Bak.
Ay.
İkisi de
Ha.
Tamam Friz.
düşebiliyor yani.
Tamam doktor kazandı. Kill çek kanka. Tekrardan M G verim.
Iıı.
on T L. Koruma alsan koruma değilsin.
on T L verdi oğlum herhalde.
Koruma alsan koruma değilsin. Koruma diğer T'ye geçecek. At D R'ne.
L R
Oğlum
Dur C T mi?
atıyor.
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika.
çubuk çubukları ver Mustafa.
Ayarlar sıfırlanmıştır uşak.
Bu ne oğlum ya? Yerler sıfırlanmıştır bu şarkı.
Efendim abi gel.
T mi kazanır C T mi?
Ben T'ye verdim.
Ben ben C T'ye verdim.
Basamıyorum.
Bahis satamıyoruz ki.
Oğlum bu şarkı ne amına?
<laughs>
Ay.
T kazandık.
Helal.
Aa, ben C T demişim.
Nasıl
İyi Necat.
Korumayla niye atıyor ya?
Ben Koray valla.
Niye bana çalıyorsun?
Ben buna T bastım artık.
Bu şarkı ne amına koyacağım artık.
<laughs>
Gençler benim...
Kanka bir şey söyleyeceğim.
E
Dur.
Koray buraya gel, burası daha uzun bence buraya gel.
işte.
Sen bilirsin Necat. Saygı seviyesi dahilinde ne yapıyorsan yap.
Sandık odası daha koy gel. Sandık odası şuraya koy, şuraya koy,
Kanka <laughs>
Bu ne oğlum?
şuraya koy.
Sağ ol, seni seviyorum.
dört canı var çocuğun. Böyle müziğe sokamıyorum.
Harbiden hoş.
Ben başka birine de geçemiyorum kanka izlemeye.
Arkadaşlar ben gerçek ismimi söyleyeyim mi?
Kanka adam böyle müziğe sokamıyor.
Chat. Ben de seni seviyorum kardeşim. Ben gerçek ismimi söyleyeyim, bana acemi.
Oha.
Eee Seam Yas Sem.
Yani mahkum kaldı.
Yok la basit değil.
Arkadaşlar benim gerçek ismim Ahmet. Bu arada aleykümselam, hoş geldin.
Ahmet'miş kanka adamın adı.
Ya bana acemi diyorsun da.
Sen koşabiliyor musun?
Nikim öyle doğru.
Ha?
Eyvallah krallar. Koruma almayacağım kral.
Alo.
Ee, Muhammed değil Ahmet.
Oğlum burada ağaç yok lan.
Alo.
C dört süreli göm.
Çok az ağaç.
Gençler e, beş saniye kafese bir girin bakayım. beş saniye.
Aa, yağmur ormanları var.
Maşallah server on altı oldu.
Yağmur ormanları var. Dur papağan arayacağım.
on yedide alacağım. <laughs>
Ben papağan arayacağım. Yağmur ormanları.
Aleykümselam kral, hoş geldin. Bu ne biçim bir bani?
Oğlum niye freezelendik biz ya?
Allah'ım ya Rabbim, bu ne biçim bir bani?
Kanka sana niye alo diyorum cevap vermiyorsun?
Bu ne biçim bir bani?
Sen bir şey söylemedin ki.
Kardeşim o ne biçim bir baniydi?
Alo diyorum iki saattir.
Duymadım vallahi.
Abi böyle bani yaparsanız olmaz ki ama.
Bana yapmayacakmışız kanka.
Bak buralarda çıkmadı.
Geç kafese geç. Neredesin sen?
Bak tamam bak geçti.
Buradayım.
Sol köşeye gelsene, sol köşeye.
Bak maşallah. Alma o silahı, alma o silahı, alma o silahı, alma o silahı.
Sol köşeye mi? Gel.
Evet sol sol mal.
Oğlum soldayım şu anda.
Neyse oyun bitti. Hayır kafese böyle bakınca sol dedim ben sana.
<laughs> Maşallah server on altı ya. Şey alayım mı koruma?
on altı oldu lan sunucu.
Ha.
Amex vote atacağım. Amex vote koruma al ama A on yedi oldu zaten.
Gel atayım sana. Neredesin?
Tamam.
Lan bana.
Tamam dur dur. Tamam yeni şey geldi zaten, dur.
T sustum mu yapacak?
Dur dur dur. C T M'de koruma oylamasını başlatalım bir.
Herhalde.
altı.
T sustum yapsın ya. Aynen. T sustum.
Evet.
Bu şarkı ne amına koyayım?
Tarık bir şey yaramıyor.
<laughs>
Tarık.
Tesuslu mu kazanacak daha? Aa, roket oldu.
Yağmur ormanları.
Kanka roket oynamayalım.
Bakalım hangisi kazanacak?
Ben beceremiyorum roketi.
Roketi ben hatırlamıyorum bile.
Aa, Tesus'um kazandı.
Aa T sustum.
Yağmur ormanı
Freeze.
T sustum.
seviyorum.
Aa bir daha açtı.
Dur dur. Yanlış oldu. Yanlış oluyor. Fritz kazandı. Yo, yo. Şey yok yok yok.
Kanka ben rokete verdim ya.
O yo yo koru şey e, ben yanlış tuşa bastım.
Ben T susuma verdim.
Şey kazanacak.
Bank falan var.
Testum oynayacağız.
Bankları da
Testum oynayacağız.
Ha teslim oynayacakmışız zaten.
Yo yo testum.
Tamam. Şarkı susacak mı?
Bir dakika.
Şarkıyı sikeceğim zaten ben.
<laughs>
var.
Gençler, testumdan sonra dediğim ilk yazan C
Ama orası küçük bir villa.
Tamam.
T koruma T sustum. Mavi arabanın yanındaki kırmızı kız.
Oğlum.
Şimdi
Aa, ben yazdım. Ben yazdım.
şey yazam şey e, dur ben şimdi konsola girdim arkadaşlar.
Ben yazdım.
Doktor mavi arabanın yanındaki kırmızı kız. Evet, doktor kazandı.
Doktor kazanmış.
Team T R City. Yazamadım. Team T R City. Koruma hoş geldin. Aleykümselam.
Mersin sevdalısı otuz bir de varmış oyun.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Mersin.
Koruma kill çekip başlayalım maça.
Aa oğlum bugün ben
Aa, kanka Doktor Doom iyi oynuyor yalnız.
Öyle mi?
Ya isyan atamayız da bu ne kanka?
Yo Oğuzhan ben şey, şeyden
Şarkının arabayı kes.
<laughs>
ee, doktor kazandı.
Aa oğlum bayağıdır gitmemiş.
Neyse oynayalım var.
Koruma şey geçsene, M P beş tutsana acaba.
Süt süt olalım mı kanka?
M P beş tut doktor.
Süt.
Pazarmış değil mi ya?
Ha koruma hak salıyor musun bu
Ne olacağız ya anlamadım, duymadım ben.
Süt süt.
arada birisine? Salıyor musun? Salmıyorsan devam edelim. Tamam salmıyorum.
Koray
Gençler süreye gidiyorum. on saniye lazere geçin.
kaç set lazım oluyor?
Lazer.
Lazere.
Lazer. Lazer. Geç geç geç.
Hazır.
Of Allah'ım yarabbim. On öyle. On öyle.
Oho adam lazeri bitirdi.
Oğuzhan'ı vur. Oğuzhan'ı vur.
Bu adamlar ne bunny yapıyor ha şaka maka.
Yani
Sen ne- lazer demişsin.
Aleykümselam kral, hoş geldin.
<laughs> Gördüm
Öldüm ben.
Sen senin burada ne işin var?
seni. <laughs> Gördüm.
Sen. Evet, lazerde birileri var mı? Bakıyorum.
kan fırınlarda var.
Bakıyorum. Adamlar gömülmedi.
Abi
Tek benim mücadelem olmaz ki ya.
Kanka. Bak.
<laughs>
Lazeri geçin. Lazeri geçme. Bak bak.
Oğlum bu adamlar ne bunny yapıyor ha.
Bir şey deneyeceğim de çok korkuyorum
İstiyorsan soğan
Kanka bu ne?
denemeye ya.
filan bırakalım.
Ya, of. İsyan bir oldu. İsyan üçte koruma T.
Ka İsyan üçte koruma mı alacakmış?
Şimdi. C dört yeri göm.
Hayır, İsyan üçte koruma değişiyor.
Koruma.
Ha.
M P beş, M P beşe geçsene hacı.
Hatırlamıyor musun?
Hayır. Ben koruma alıyor diye hatırlıyorum.
M P beşe geç. Şimdi.
Ya, ya da şey oluyordu.
Gençler beş saniye kafese geç. Diğer zaten şey alacağım.
İsyan olmayan el oluyordu bir
beş saniye kafese geç. beş
Bombayı
tane.
saniye kafese geç.
aldınız değil mi?
Of Allah'ım o ne öyle.
Sen neredesin lan?
Oğlum ben yerin içine girdim ya.
Kafese geç kafese bak, kaçma kaçma kaçma.
E tamam gömdü çünkü bizi.
Geç kafese, kafese geç. Geç kafese geç, kafese geç, kafese geç, kafese geç.
Sen kafeste değil misin?
Geçiyorum.
Geç geç geç, tamam geç geç geç. Ömer sen kaçakları halledebiliyorsan et ya. Ömer değil pardon, doktor doktor pardon yanlış oldu doktor.
Lan yanındayım ben senin yanındayım.
Geç arka telde Arton, arka telde Arton.
Arka tel. Arka tele gel.
Bak vuracağım ama ha.
<laughs> İsyan yok.
Tamam ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalkın.
Ayaktayız.
Arka telde Hardton kıpırdayanı vuracağım çünkü adam elemem lazım. Ayağa kalk, dombot, ayağa kalk, dombot.
Bak bak işte bu yüzden seviyorum. Tatlı da yapıyor ya.
Gençler kıpırdayanı vuruyorum. Bak vuracağım ama ha. Al bak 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 bak.
Elini patlatsa.
<laughs>
Adam
Bak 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 oğlum ya.
Oğlum gidip gidip bıçaklayalım mı?
Eşeğini kovalayayım seni. Tabii oğlum.
Gel buraya gel oğlum.
Oğlum gidip bıçaklayak lan onu.
Arkamda.
İşte yapıyorsun ben aşağı.
Bak
Nasıl oyun oynayacağız ya? Ay senin ben var ya, gel buraya gel. Ay mermim bitti.
<laughs> Git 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 git.
Yo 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 mermim bitti.
Git git. Saldır saldır.
Ben yaptım. Tek yapma yapmayı düşünüyorum.
Saldır.
Oğlum kur, şu kurt şey vur, kurtu vur, kurt kurt.
<laughs> Beni de.
Kurtu vur, kurt kurt. Kurt arkamda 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 koruma.
<laughs>
İsyan iki oldu.
Oğlum adamlar ama harbi deli bunny yapıyor ya.
İsyan iki.
Koruma e, kuş koruma gel, kuş avı oynayacağız.
Kanka biz de yaparız ya. İki, iki jump var ya, iki jump.
He?
Oyunlar.
Onunla oluyor.
Nasıl var ya iki can?
Ş- Double jump var.
Na- nasıl yani? Aa,
Aa yo. Tamam. Kuş avı.
Aa, kuş oynuyoruz.
Koruma gel, içeri gireceğiz. Neredesin koruma? Aç, aç gel kral.
Kanka ben benim bozuldu.
Girdin mi? Tamam.
Ben çok yavaşım şu an.
Koruma. Baga mı girdin? Tamam.
Oha oğlum iki stack yapmışım ben.
Koruma. Bakın arkadaşlar oyunu söylüyorum.
Koray tipilendi sana.
Herkes kulağını bana versin.
Koray nerede?
Oğlum bu ses ne böyle, arkadan bir ses çıkıyor ya.
<laughs> Korumadan geliyor
harbi ya.
Üf.
ses.
Koray.
Gençler bana bakın, saklananları vuruyoruz tamam.
Koray.
Bak buraya saklanmak, şu köşeleri saklanmak yasak.
Kanka bunny yap, bunny yap.
Haberiniz olsun tamam mı?
Köpek gibi bunny kas. Köpek gibi bunny kas.
Şu koruma, şunu da revle, Doru revle, Doru revle.
Ben de kendime şey yapacağım.
Aleykümselam Doru revle.
Bunny yapıyor musun şu an?
Kanka yapamıyorum ki.
Aleykümselam hoş geldin.
Çok havaya zıplıyor.
Gençler Scoot'la başlıyoruz.
Kanka hayır hayır, devam et, hızlanıyor.
Koruma başla.
Yap sen, space'ten çekme elini.
Koruma başla.
Ölürüz direkt.
Oğlum Doruk yeni geldi de adam bir şey mi yazıyordu gitti.
Ha Creeper var. Creeper var patlayacak.
Aleykümselam. Dur dur bir revleyelim herkesi tekrardan, dur dur.
Koray.
dur.
Revleme ya ya.
Bakın son revleme daha da bitti tamam mı? Hadi bir baninizi yapın tekrardan. üç saniye içerisinde başlıyoruz.
Kanka bunny yapamıyorum ki.
bir iki üç koruma başla.
Kanka başladı ki öldük.
Koruma başla.
Bana vurdu bir tane.
üç saniye verdim. Koruma vur.
Kanka bu bunny ile kazanırsam çok komik olur ya.
Koruma şu kurtu. Bak
<laughs>
Ben yapmadım yapmadım.
saklananları vur. Kafanın üzerine çıkanları, saklananları direkt vur. Rev yok kanka, daha oyuna başladık yeter.
Kanka çift zıplama yap.
Daha revlemiyorum.
Çift zıplama yap.
Revledim ben.
Ay ananı sikeyim ben de zıplayamadım.
Ya kol- koltuğa çarptım. Koltuğa çarptım.
Bunny'm bozuldu.
Maşallah maşallah.
Öldüm.
Bence
Koltuğa çarptım.
Öldüm. Ben de koltuğa çarptım, bozuldu benim de.
Koltuğa bir daha çarptım.
sinirlendim ya.
Öldüm.
Hoppala oğlum lan nasıl bana yapıyorlar?
O bana vurdu.
Bak bak bak.
Ben de ona vurdum bir tane.
Oğlum kuş avında o
Koruma yerine geç.
Ben bir
Koruma
silah ne?
tane vurdum öldü.
böyle olmaz ama koruma yerini Allah Allah yerini şey etme.
Yazsın oğlum.
Oğlum bunlar
Sen daha çıkmayacaksın değil mi bakalım? Şu an zevkli ha.
Ya.
şu an sardı ya.
Bir adam da alırsak A W P'ye geçeceğiz.
Ne?
Bir adam da alırsak.
Şu an sardı diyorum.
Bir adam da alırsak. Koruma hadi vur la birisine.
Sardı değil mi? Tamam çıkma o zaman.
Hep ben
O
Biraz oynayalım
vuruyorum oğlum. Ha, tamam
beni vurdu,
o.
A W
Madem ki.
beni vurdu ya.
P'ye geçiyoruz. Bende A W P yok ya.
Ben maden suyu alıp geliyorum ama bekle.
Tamam.
A M X Weapon Weapon A C A W P.
Ben bütün setleri yapmak için kaç tane demir ihtiyacım var?
Aa tamam A W P aldım ben. Tamam. Aleykümselam kral hoş geldin. Gel buraya gel. Şu Winston şu kim bak şu.
<laughs>
Son ikiyi alırız gençler. Son ikiyi alıyoruz. Son ikiyi alıyoruz.
Ama ama buna
Of. Of. dört. dört. üç. Son ikiyi alıyoruz. Ota, ota diyor ya, ota alma zaten son, son ikiyi alacağız.
şöyle dört
Son ikiyi alacağız. Of.
Oha o ne?
Oğlum bunlar ne biçim bunny yapıyor? Dur dur. Bak şu bir tanesi aralarda yavaş kaldı. Şu şu.
Ben
Şu bak şu biraz yavaş bunny yapıyor.
Alo.
<laughs> Dur dur dur.
ya
Şimdi gel buraya gel gel şimdi.
Adamın banileri görüyor musun adamların?
görüyorum kanka, bunları vuramazsın ki.
Baba.
Allah'ım.
Bir tanesinin bozuldu sadece.
Koruma ortaya geç ya, ben vuramıyorum, ortaya geç. Ortaya geç.
Yavaş vuruyorlar. Oğlum köpek gibi oynuyor adamlar ya.
Oğlum bu ne?
Abi baba Steam'den girmiş.
<laughs> Baksana.
Bilmiyorum onları.
Ya.
Nemesis kurucu var. Kurucu kurucuya söyleyin.
Ağacı
Ben değilim kurucu. Şurada saklanan mı var? Yok ha, tamam. Tamam tamam tamam. Dur dur dur.
Mustafa yaptı
Ayarlar sıfır.
Ee, tamam.
galiba.
Oğlum bu ses ne böyle? Arkada bir ses oldu ya. Kötü bir ses var. Tamam. Gençler gelin. Koruma. Ee, gel buraya. Gençler getir getir.
Aha.
Şunları bir getirelim. Bak kulvar kap. Bak at dur dur bir dakika bir dakika C dört. Dur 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 at at at. Koruma gel buraya. Koruma buraya gel. Koruma. At o silahı, at o silahı. Gel buraya, at o silahı.
Mustafa'yı seviyorum ya.
At o silahı. At.
Aa bebek zombi geliyor. Bebek zombi. Aa bebek değilmiş lan.
Kanka bak. Ya koruma gelsene buraya. Ben mi körüm eşeğini kovalayayım?
Sen aldın mı maden suyu?
Nerede bu koruma? Heh burada.
Vurulmuşum.
Ne?
Maden suyu aldın mı diyorsun?
Dur.
Aldım aldım, niye?
Tamam şimdi T S kanka T S'de bilmiyorum şu an kim vardır da.
Ha, geldim mi dedim ya.
Bak geç kulvar kap Winston geç. Sen kimsin? Baba isyanı geç kulvar kap. Sen babaya Deagle'ını ver.
Ne lazım?
Bak ama ateş etmeyin, tamam ateş etmeyin. Bak ateş etme. Deagle'ını ver. Al kanka. Oğlum bak. Allah Allah. Ya ben bu oyunu, ben size bunu oynatmayacağım.
Ölüyorum.
Siz bu beceremiyorsunuz.
Ay,
Ölmeyeceğim.
Ne oynattırayım size?
havuz oynat bari.
Şu bomba
Kule.
Hı?
oyunu ama bu uzun bu uzun sürer. Size K Z attırayım ben, K Z. Getir.
Mustafa.
Geç kulvar kap, kulvar
Taze sarar.
Ya.
kap, kulvar kap, kulvar kap.
K
Deagle sesiyle
Taze sarar.
Z'yi hemen inceliyoruz.
K Z bir alıyorum. E, Princess'i hazır tutalım.
Oğlum bu kamerayı nasıl hızlı gidiyorduk ya?
Domboz, infaz boz, Deagle sesi K Z bir.
Ne?
Kamerada nasıl hızlı gidiyorduk diyorum.
Başla.
Sen şifre misin?
Allah'ım biri düştü.
Kanka baba isyan da direkt bitirdi.
Oğlum bu ne?
Ne güzel. Ne güzel.
M G T L ver.
Oğlum bu adamlar.
Ee, yirmi. Dur bir dakika, bir dakika. Hemen.
Vay kanka bu adamlarla biz
Lan
Ayarlar
kapışamayız.
Tunceli,
Enter,
sıfırlanmıştır şu an.
Tunceli.
koruma alan koruma.
Tunceli mi?
Evet.
Artık yemeği.
Evet şimdi chat'i izliyorum arkadaşlar.
Kim Tunceli?
Az önce bakamıyordum, bir şeyler diyorsunuz.
Tunceli Bedo Kürt gelmiş oğlum.
Combo adam hile. Hile gibi. Ama ben ne attı L R'sini. Evet, Tunceli.
Yok kanka ben Brejlerden değilim.
Alkış, alkış.
Bahis kazandım.
Yo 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 ben değilim, Brej de değilim. Trakyalı da değilim. Ben Malatyalıyım.
Sen Tunceli ile mi konuşuyorsun?
Bilmiyorum.
Oha.
Yani mahkum geldi. Kanka biz sunucuya girdik, on iki kişi vardı, yirmi iki kişi oldu sunucu.
Harbiden ha.
Yo yo ben Laz değilim, ben Laz değilim.
Bereketliyiz ha.
Boncuk var arkadaşlar. Çok acil boncuk. Çok acil boncuk var hayvan.
Kim kazandı oğlum? Ben bahis atmıştım.
Ben de.